Orta Doğu'da, özellikle Arap Orta Doğu'sunda onlarca devlet var bildiğiniz gibi. Haritayı şöyle bir masaya yatırdığınızda, özellikle Arap coğrafyasını, Arap Orta Doğu'sunu incelediğinizde Suudi Arabistan'dan tutun da Umman, Yemen, Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt gibi, Irak gibi birçok Arap devletinin olduğunu görüyoruz. Türkiye'de bildiğiniz gibi bir Orta Doğu ülkesi. Bunu bir noktadan sonra kabullenmemiz gerekiyor. Bazı siyaset bilimciler ve uluslararası ilişkilerciler Türkiye'nin tam bir Orta Doğu devleti olduğunu söylemezler. Bu kısmen doğru. Türkiye tam olarak bir Orta Doğu devleti değil, çünkü coğrafi olarak çok çeşitlilik gösteren bir ülke Türkiye. Türkiye aynı anda hem Akdeniz, aynı anda hem bir Karadeniz, Balkan, Kafkas ve Orta Doğu ve Avrupa ülkesi olarak karşımıza çıkıyor. Tümüyle bir Orta Doğu ülkesi değil. Ancak Türkiye Orta Doğu ülkeleri arasında da sayıldığını söyleyelim. Çünkü Orta Doğu coğrafyasına, Mezopotamya'ya, bizim bereketli hilal olarak adlandırdığımız neredeyse bir yüzyıla yakındır bu terim, bu tanımlama, bereketli hilal terimi. Bu coğrafyaya yakın bir ülke aslında Türkiye. İşte tam da burada şu soru aklımıza geliyor. Orta Doğu'da gerçekte, tırnak içerisinde gerçekte uluslararası ilişkiler ve küresel siyasette çok ciddiye alınacak tarzda yine tırnak içerisinde devlet olarak nitebileceğimiz kaç ülke var? Sadece 4 ülke karşımıza çıkıyor. Birazdan onların hangileri olduğunu söyleyeceğim ama size sadece 1-2 dakika daha vaktinizi alarak bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Ben her dönem, hemen hemen her dönem özellikle Türk dış politikası, uluslararası ilişkiler gibi derslerimde, siyaset derslerimde öğrencilerime bir Türkiye haritası ve Türkiye'nin yakın ya da sınır komşularını gösteren dilsiz yani fiziki harita veririm ve bu harita üzerinde Türkiye'nin komşularını göstermelerini isterim. Düşünün yani bu öğrencilerimiz KPSS adayı öğrenciler. ALES adayı yani akademisyen adayı öğrencilerimiz aynı zamanda ne yazık ki KPSS adayı öğrencilerimizde bu çok sıkla görüyorum. Hocam KPSS'ye girmek istiyorum diyorlar ama ne yazık ki Türkiye'nin sınır ve yakın komşu ülkelerini dahi ne yazık ki tanımıyorlar. Buna gerçekten üzülüyorum. Örneğin mesela bir tane örnek getirdim elime. Her dönem nasıl öğrencilerime hangi haritayı gösteriyorum onun örneği. Bakın şöyle bir örneğim var burada. Muhtemelen çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada Türkiye'nin dilsiz haritası var burada. Ve gördüğünüz gibi bakın 3, 6, 10, 2, 5, 8 gibi Türkiye'nin yakın komşu, pardon sınır komşularını gösteren bu haritada gördüğünüz gibi numaralandırılmış bir şekilde öğrencilerime diyorum ki bu bir sınav, herhangi bir şey değil. Sınavdan önce genelde bunu yapıyorum. Burada numaralandırılmış ve Türkiye'nin sınır komşusu olan ülkeleri gösterin diyorum. İnanın ben bu haritada örneğin şurada hemen bakıyorum.
Suriye'nin yerine Bulgaristan yazanı da gördüm. Burada Ermenistan'ın yerine Bulgaristan <laughs> yazanı da gördüm. Örneğin Lübnan'ı Gürcistan'ın yanına yazanı da gördüm. İran'ın yerine daha farklı ülkeleri yazanı da gördüm. Özellikle zaten bunu yazıyorum ki öğrencilerimiz en çok bildiklerinden emin oldukları şeyi aslında bilmediklerinde fark etsinler. O yüzden şu an güneş vuruyor. O yüzden yüzüm biraz pembe. Deminden beri ona bakıyorum. Niye böyle kırmızılaşmış, pembeleşmiş yüzüm diye. Güneş vurduğu için bu şekilde. Neyse böyle devam edelim. Bir 5-6 dakikamız daha var zaten. Akşam üzeri tam güneş batışında bu odama böyle muhteşem bir güneş vurduğu için yüzüme de yansımış. Umarım ben bu beni görüntüde umarım iyi seçebilirsiniz. Umarım mozaikleşmiş bir görüntü olmam. Neyse tekrar konumuza dönersek buna üzülüyorum aslında. Yani düşünsenize bu öğrenciler ortaokul, lise sıralarında bile coğrafya, tarih dersleri görüyorlar ve ne yazık ki Türkiye'nin sınır ve yakın komşularını harita üzerinde gösteremiyorlar. Her yıl bunu yapıyorum. İnanın çok farklı sonuç elde edemiyorum. Şimdi biliyorsunuz bir tablet gençliği var. Bir sosyal medya gençliği var. Her şeyi çok iyi biliyorum. Önüme hazır bilgi geldiği için maalesef bu şekilde bir yaklaşım olduğu için aslında en çok bildiklerini sandıkları çoğu şeyi bilmediklerini bu şekilde fark ediyorlar. Düşünün bu haritada Suriye'nin yerine Lübnan, Gürcistan'ın yerine başka bir ülke yazıyorsanız eğer bunun gerçekten sorgulanması gerekiyor. O yüzden lütfen siz uluslararası ilişkiler, siyaset bilimcileri, coğrafya bölümü okuyan öğrencilerimiz, tarih bölümü okuyan öğrencilerimiz herkesten çok Türkiye'nin sınır ve yakın komşularını bilmek zorundasınız. Bunların özellikleri, ekonomileri, nüfusları, demografik özellikleri, askeri güç kapasitelerini bilmek zorundasınız. Parantez açıp da bunu da bu konuya iliştirmek istedim değerli arkadaşlar. O yüzden mesela bu videomuz bittikten sonra Türkiye'nin sınır ve yakın komşuları nelerdir? Örneğin haritada gösterdim. Türkiye'nin sınır komşuları burada. Suriye, Yunanistan gibi ülkeler Türkiye'nin sınır komşusu. Lübnan, Suudi Arabistan gibi ülkeler Türkiye'nin yakın komşusu ya da Sırbistan, Romanya gibi ülkeler Türkiye'nin yakın komşusu örneğin. Gürcistan gibi, işte Ermenistan gibi ülkelerde Türkiye'nin sınır komşusu ve bunların başkentlerini de elbette bileceğiz. Ben hiç bundan atlamıyorum. Mutlaka başkent bilgilerinde her sınavımda Türk Dış Politikası, Uluslararası İlişkiler hangi dersi anlatıyorsam mutlaka bunda hem ülke başkent bilgilerini sınıyorum öğrencilerin. Bu çok önemli. Gelelim Orta Doğu'ya. Arkadaşlar Orta Doğu'da devlet, tırnak içerisinde devlet diyebileceğimiz sadece 4 devlet var. 4. Türkiye, İran, Mısır, İsrail. Sadece 4 devlet var. Örneğin diğerleri Arap Orta Doğu'suna bakalım. Yüz binlerce kilometre kareye yayılan Suudi Arabistan'a bakalım.
1932'de kuruldu biliyorsunuz krallık ama tam olarak devlet diyebilir miyiz buna? Yani oluşturulan kurumlarıyla vesaire mümkün değil. Her ne kadar petrol gücü olsa da askeri gücü zaten ekonomi gücü biliyorsunuz Amerika tarafından sürekli desteklenen bir ülke. Özellikle 1976'dan bu yana 1976'da Suudi Arabistan ve Amerika çok derin ilişkilerini başlatan ekonomik, askeri ve siyasi, iktisadi anlaşmalar imzaladı. Bunu da artı parantez söyleyeyim, araştırmak isteyenler o günden bugüne zaten Amerikancı bir dış politika ve iç politika uyguladığını söyleyebiliriz Suriye'nin. Diğeri Umman kendi halinde Türkmenistan'ı örnek alıyor. Neredeyse kendisi tarafsız bir ülkeyim diyor. Her ülkeyle geçinebiliyor. İsrail'le bile ilişkileri var. Umman'ın bir Arap ülkesi olmasına rağmen hiç kimseye, hani vardır ya Türkçe'de şöyle bir şey, etliye sütlüye karışmamak gibi, bu şekilde hiçbir kimseyle ilgilenmiyor. Kendi halinde bir ülke Umman. Yemen iç savaşta zaten biliyorsunuz. Kuveyt kendi halinde yapay bir devlet, suni bir devlet. Bahreyn, Katar keza öyle. Bunların her biri 1970'lerde bağımsızlıklarını kazanan ülkeler. Irak iki yakası bir araya gelmeyen ülkeler arasında biliyorsunuz. Geriye ne kaldı? Suriye zaten şu an iç savaşta ama şunu söylemek istiyorum. Bu videomun başlığını da onun için atacağım. Yani bundan dolayı şu şekilde atacağım. Orta Doğu'da sadece 4 devlet var. Peki ben bunu bir uluslararası ilişkilerci olarak neden bunu sizlere söylüyorum sevgili arkadaşlar? Çünkü bir devlet olabilmeniz için geçmişinizin bayağı bir diplomatik ve siyasi bir zenginliği arkanıza almanız gerekiyor. Askeri güç kapasitenizin olması gerekiyor. Demografik yani nüfussal bir zenginliğinizin ve gücünüzün olması gerekiyor. Diplomasi bilgimine istinaden siyaset birikiminizin ve zenginliğinizin de olması gerekiyor. Türkiye için söylememe gerek var mı? Ben çoğu videomda Türkiye'yi ve yazılarımda da aynı zamanda Cumhuriyet Gazetesi'ndeki yazılarımda da özellikle bunu vurguladım. Merak edenler Remzi Çetin Cumhuriyet Gazetesi diye girip orada bulabilirler. Orada Türkiye ile ilgili birçok uluslararası ilişkilerle ilgili yazılarım var bu konuyla ilgili. Özellikle Türkiye'nin jeopolitik ve jeostratejik önemine, demografik zenginliğine ve bu coğrafyada yani bir devletler mezarlığı olarak adlandırdığımız Anadolu'da Türkiye'nin iktisadi, siyasi, askeri bağımsızlığını devam ettirmesinin çok önemli ve çok zor olduğunu söylemiştim. Çok şanslı ve çok da riskli bir coğrafyada olduğumuzu altını çizerek söylemiştim. O yazılarıma merak edenler bakabilirler. Bu bir. İkincisi, Türkiye'yi uzun uzun açmayacağım. O yazılarımda bulabilirsiniz. Zaten YouTube kanalımda çok sıkça bunu ben belirtiyorum biliyorsunuz. Ve aynı zamanda mesela Barış Pınarı Harekatı ile ilgili videolarım var. Uluslararası hukukta Kürdistan kurulabilir mi? O videoları da mutlaka izleyin. Orada Türkiye'nin jeopolitik, jeostratejik öneminden bahsettim. Türkiye'yi şöyle koyalım. 2. İran bir devlet. Evet, İran 1979'dan beri ne ödüğü belirsiz tuhaf bir rejimle de, şeriatvari bir rejimle de yönetilse de, çünkü İran halkına gerçekten o çok dar geliyor bu rejim. Çünkü öncesinde biliyorsunuz İran bir Pers İmparatorluğu'nun üzerine kurulmuş muhteşem bir diplomasi birikimi, muhteşem bir insan gücü ve siyaset birikimi İran. O yüzden 1979 Şubat'ından itibaren İran'da bir rejim değişikliği oldu. Şah Pehlevi'yi devirdiler ama onun yerine tuhaf, ucube bir rejim koydular. Ama uluslararası ilişkilerde biz ülkelerin iç işlerine karışmama prensibi var biliyorsunuz. Hem uluslararası hukuk hem uluslararası ilişkilerde BM'nin sözleşmesi de BM şartı da bunu önümüze koyuyor ve doğrusu da budur. Ülkelerin rejimleri bizi ilgilendirmez. Ülkelerin iç işleri bizi ilgilendirmez. Bize dokunmadığı müddetçe tabii ki. Ama İran bölgede özellikle geçmişten bugüne yine öbür videolarımda bahsettim. Türkiye'yi hem askeri hem iktisadi açıdan büyük bir rakip olarak görüyor ve Türkiye'nin demokratik laik rejimi de İran için aslında bir risk teşkil ediyor ve kötü örnek oluşturduğu için İran 90'lı ve özellikle 80'li yıllar boyunca da Türkiye'ye kendi rejimini ihraç etme amaçlı bir politika güttüğünü söyleyelim. Nasıl İran bugün <clears throat> Lübnan, Yemen ve İran'ın Basra Körfezi'nde kıyılarında nasıl bir Şii nüfuzu yayma ve etkisini arttırma hedefindeyse Türkiye'de de kendi bu şeriatvari rejimini Türkiye'ye ihraç etme hedefinde olduğunu söyleyelim. Ama bu İran'ın köklü bir diplomasi geleneğine ve zengin bir devlet olmadığı anlamına da gelmiyor. O yüzden Orta Doğu'da Türkiye'den sonra gerçekten devlet diyebileceğimiz kategorinin içerisinde koyacağımız ender devletlerden birisi de İran. Müthiş bir zenginliğin, müthiş bir coğrafyanın ve müthiş bir diplomasi birikiminin üzerine kurulan muhteşem bir devlet. Ama rejimini tartışmaya açarız elbette. Üçüncü olarak Mısır. Mısır'a üzerine işte uzun uzun konuşmamıza gerek var mı? Mesela tarih derslerinizde de hocalarınız size çok bol bol anlatmıştır Mısır'ı. Mısır gerçekten sui generis bir ülke. Uluslararası hukukta da öyle görüyoruz. Dikkat ederseniz mesela bu Anadolu'da birçok uygarlık kurulmuştur. Mısır'da çat pat bir iki uygarlık kurulmuştur. Hep Mısır uygarlığı diye anarız değil mi onu? Çünkü etrafı üç tarafı denizlerle ve kuzey yönü de Akdeniz'le çevrili olduğu için istilalara çok açık değildir örneğin Mısır. Anadolu coğrafyası gibi değildir. Videomun başında o yüzden dedim. Anadolu için ne dedim? Devletler mezarlığı dedim. Friglerden tutun, Lidyalılardan tutun, Asurlulardan yukarıya tutun, sonrasında Anadolu Beylikleri, Selçuklular, Osmanlı, birçok yüzlerce devlet kuruldu, yıkıldı, kuruldu, yıkıldı. Anadolu coğrafyası istilalara açıktır her yönüyle. Bu coğrafya işgale bir zemin hazırlayacak bir coğrafyadır. Mesela çöllerle ya da büyük dağ örüntüleriyle kaplı değildir Anadolu coğrafyası. Doğu Anadolu'yu saymazsak. Doğu Anadolu'dan bile zaten biliyorsunuz zamanında hem Ermeniler hem Rusların giriş yaptığını bu noktada görüyoruz. Birçok devletin yıkılıp, birçok devletin kurulup yıkıldığını görüyoruz ama Mısır'da Üç tarafı çöllerle çevrili ve kuzey yönü de Akdeniz'e çevrili olduğu için çok istilaya, saldırıya ve işgale uğramamıştır. O yüzden kendine özgün bir devlet yapısı ve diplomasi birikimi vardır. Mısır'ın da Arap devletleri arasında da en fazla üreten, mesela Suudi Arabistan ve diğer körfez ülkeleri kadar Mısır'ın petrolü yoktur ama halkı çok çalışmayı sever. Türkler gibi, bizler gibi ve üretime dayanan bir ekonomisi vardır. Her ne kadar Türkiye gibi çokça askeri darbe yaşasa da Mısır bu yüzden, yani coğrafyasının verdiği özelliğe ve bu diplomasi, siyasi, iktisadi, ekonomik birikiminden dolayı sırf bundan ötürü kendini çok hızlıca toparlamıştır değerli arkadaşlar. Her ne kadar mesela biz bir Hüsnü Mübarek'i, bir Enver Sedat'ı gördük Mısır'da. Onun öncülüğünde Cemal Abdülnasır'ı gördük Mısır'da. Muhteşem bir diplomasi ve siyaset birikiminin üzerine kurulan bir devlettir Mısır Arap Cumhuriyeti. İsrail. İsrail için uzunca söylememize gerek var mı? İsrail askeri güç kapasitesinde bazı noktalarda Türkiye'yi de geçmiş vaziyette. Çünkü hem yazılım sektörü hem Ar-Ge yatırımları hem de inovatif bu tür politikalara önem veriyor İsrail. Eğitime çok pay ayrılıyor. Aynı zamanda elbette ordunun giderlerini askeri güç kapasitesini arttırmak için de ayırıyor ama İsrail hem bir nükleer güç, bu arada söyleyelim. Orta Doğu'nun en önemli nükleer güçlerinden biri. Bunu açıkça söylemiyor tabi ama İsrail'in Berşeva bölgesinde Dimona bu nükleer tesisinde İsrail'in 200 ya da 250 nükleer başlıklı füzelerin olduğu, silahların olduğu söyleniyor. Askeri bir güç İsrail, ekonomik bir güç İsrail, aynı zamanda OECD'ye üye, Birleşmiş Milletler'e üye İsrail, bir Avrupa Birliği'ne üye değil ama Avrupa Birliği ile çok belki Türkiye'den daha fazla yakın ekonomik ve iktisadi, ticari ve siyasi ilişkilerin olduğunu söyleyelim. Sui generis bir ülke İsrail, %20'si biliyorsunuz Müslüman Filistinlerden oluşuyor. Ben İsrail ile ilgili 4-5 tane video yüklemiştim YouTube kanalımıza. Onları da merak edenler okuyabilirler diyorum. Aklımda hep kitaplarda olduğu için izleyebilirler. İşte Orta Doğu'nun bu devlet diyebileceğimiz dört devleti bu. Türkiye, İran, Mısır ve İsrail. Eğer çalışacaksak bunların üzerine bence yoğunlaşalım. Arapça öğrenelim, İbranice öğrenelim. Böyle bölgedeki eğer böyle spesifik diller varsa, örneğin Süryanileri çalışmak istiyorsanız Süryanice öğrenin elbette. Sonrasında mesela bazılarınız bana mail ileti gönderiyor. Hocam ne çalışalım? Sizin yerinizde olsaydım ben elbette Arapça öğrenirdim. Mesela Çince ya da Rusçadan önce Arapça öğrenirdim. Herhangi bir körfez ülkesini çalışırdım. Bakın Bahreyn, Katar, Kuveyt, bunları Birleşik Arap Emirlikleri, Umman. Umman o kadar nadide bir ülke ki hiç kimse dokunmamış. Doğru dürüst Umman çalışan yok uluslararası ilişkilerciler arasında. Mesela örneğin Bosna, Hersek, Boşnakça, Pakistan, işte Urduca öğrenirdim. Yani spesifik diller öğrenin, İspanyolca öğrenebilirsiniz.
Bu şekilde devam edebilirsiniz. İngilizce zaten her halükarda öğreneceğiz. Bir Latin dili olacak tabii, Fransızca vesaire. Ama Arap Orta Doğu'sunu çalışacaksanız eğer buradaki etnisite çatışmalarını, bölgesel çatışmaları çalışabilirsiniz. Kuveyt çalışabilirsiniz, Umman çalışabilirsiniz keza öyle. Ve şunu da çok önemsiyorum ben. Bölgedeki Basra Körfezi'ndeki ve Kızıldeniz'deki bu irili ufaklı adalar sorunlarını da aslında biraz kaşıyabilirsiniz. Burada da ekmek var bence. İleriye dönük bir uluslararası ilişkilerciler adayıysanız eğer, tekrarlayalım. Bu İran'la Umman Körfezi'nin arasında tam böyle Hürmüz Körfezi pardon, İran'la Umman'ın karşı karşıya birbirine en çok yaklaştığı yerde Hürmüz Körfezi vardır. Ben ileride onunla Hürmüz Körfezi ile ilgili bir video hazırlayayım, bunu da unutmadan. Mesela o bölümde İran, Birleşik Arap Emirlikleri ve Umman arasında çatışmalara ve ihtilaflara neden olan irili ufaklı adalar vardır. Adacıklar, onları çalışabilirsiniz. Kızıldeniz'deki adalar ihtilafını çalışabilirsiniz. Konu o kadar çok ki uluslararası ilişkilerde tek eksiğimiz şu, işte şu haritayı, dünya haritası, Afrika haritası, Orta Doğu haritasını şöyle bir masaya yatırın. Ya burada hangi ada var? Bu hangi ülkeye ait? Burada çatışmalı hangi bölge var? Ya da burada tarafsız bölgeler var mı? Eğer bunların üzerine yoğunlaşırsanız buradan çok ekmek çıkar, çok çalışma alanı çıkar bana göre. Umarım yararlı olmuştur değerli arkadaşlar bu video. Güneş artık giderek iyice batıyor. Yüzüm daha da kızardı sanırım güneşin batışıyla beraber. Bugünü de böyle bitirdik. Videoyu kapatacağım. Ben yine çalışmalarıma devam edeceğim. Gün yetmiyor bize. Bazen diyorum ki keşke uyku diye bir şey olmasa ama maalesef uykumuza yeniliyoruz, uyuyoruz. Çalışmaya zaman yetmiyor. Ve size de çalışmaya zaman yetmesin. Boş işleri şöyle bir kenara bırakıyoruz. Boş muhabbetleri kenara bırakıyoruz. Bol bol bir uluslararası ilişkilerciler, siyaset bilimi öğrencisi ve bir tarihçi adayı olarak çalışmaya devam ediyoruz. Umarım yararlı olmuştur değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bol okumalı günler.